Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Evet arkadaşlar, oyun istasyonundan Emre ben. Bugün sizlerle bir Farming Simulator 2015 mod tanıtımı bölüm 4'ten karşınızda duruyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hangi moda bakacağız? Acaba hangi moda bakacağız? Çok güzel bir araba modu buldum. Klasik bir araba. Buradan size bir şey yapayım. İpucu vereyim. Arabayı göstermeyeceğim. Şu an araba tam arkamda duruyor. Arkadaşlar çok başarılı bir mod bence. Yani Lamborghini moduna, bir önceki mod tanıtımına trilyon basar diyorum ben bence. Her şeyi, özellikleri, işte ne bileyim görüntüsü, iç görüntüsü, dış görüntüsü, ne bileyim kalitesi, her şey çok güzel, fevkalade. Ben çok beğendim. Sizin de işinize yarar diye, yani işinize yani yarayabilir diye bu videoyu çekmeye karar verdim arkadaşlar. 3'ten geriye sayıyorum. 3 dedi, 1 0 dediğim anda 3 1 0 dedik yani. 0 dediğim anda itibaren arkamı döneceğim. 3 2 1 hop. Evet arkadaşlar, Vosvos aracımız Vosvos. Bir yalnız bir yol yardım aracı arkadaşlar. Arkasında alet çantası var böyle gördüğünüz gibi. Yanında böyle ne var? Şapka, ben çözemedim onu da, şapka da benzettim ben, ne var ne? Yoruma yazarsınız siz anladıysanız. Kask mı neyse, kocaman kask. Arkadaşlar aracın iç, dış, ne bileyim alt, üst, sağ, sol, kuzey batı, güney batı, güney şey işte neyse. Çok güzel, her taraf çok güzel abi. Arabayı çok sevdim ben. Bir önceki yani ilk tanıttığım modda Audi RS8 duruyor. Bence ondan daha başarılı olmuş arkadaşlar. Aracımıza binelim. Çalışırken böyle <laughs> yapıyor, çalışıyor ve devam ediyor. Lamborghini gibi değil, ses çıkarmamazlık yapmıyor, sesi var. Arkadaşlar C'ye basıp iç görüntüye bakalım. Gösterge gördüğünüz gibi analog, eski, radyo, debriyaj GPS'i, yangın tüpü, vites kolu. Arkada araç çantamız, camlarımız, direksiyonumuz, kapı kolumuz falan gayet başarılı. Arkadaşlar şu sol üstte gördüğünüz gibi left alt, yani sol tarafta kalan alt tuşuna bastığınızda, basılı tuttuğunuzda, basılı tutup 7'ye bastığınızda arkadaşlar sol kapıyı, bir daha bastığınızda kapatıyor. 8'e bastığınızda camı açıyor. Evet pardon, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi camı açıp kapatıyor. 9'a bastığınızda arkadaşlar sol sağ kapı. 4'e bastığınızda ön kaput, 6'ya bastığınızda arka kaput. Bu arada kar bastırdı. Bir daha geri bastığınızda kapatıyor arkadaşlar. F ile farlarımız yine bir tuşuyla sol sinyal, 2 tuşuyla dörtler, 3 tuşuyla da sağ sinyal. Biz sinyalimizi yakıp iç moddan biraz sürelim arabayı. Gayet yani hızlandıkça ses çıkıyor araba, yani Lamborghini'deki gibi değil, sessiz gitmiyor araba. Gayet başarılı, ben sevdim. Çok da dönüşler acayip güzel. Çok güzel dönüyor araba yalnız. Yani bir anda şap diye dönüyor. Yani Audi beğenmediğim bir yönü vardı. Gazı bıraktığında araba dönmüyordu ve çok drift atıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Drift attığınızda direkt topluyorsunuz ve gazı bıraksam bile araba dönüyor rahatlıkça. Rahatlıkla pardon, rahatlıkça nereden çıktım. Burada kar bastırdı ya.
Bayağı da hızlı yani. 75'e ulaşıyormuş, evet. Arkadaşlar niye kaç gündür video gelmiyor diye sorarsanız benim artık bilgisayarım, PC'm patlayacak duruma gelmişti. Bir format atma olayı oldu. Burası neresi abi? Vay. Bahçe mahçe, buradan alabiliyor musun? Bak bitti mi? Bu noktada ağaç ekicini doldurmak için fidan alabilirsin. Ha, alırız tamam. Arkadaşlar ondan sonra ben bir daha Steam üzerinden oyunlarımı tekrar yüklemek zorunda kaldım. Zaten bir önceki videolardan biliyorsunuzdur. Hop çok güzel döndük. Oh ne biçim döndü öyle. Bir önceki videolardan biliyorsunuz ki benim zaten internetim sıkıntılı. O yüzden hani 2 gün anca indi oyunlarım. Euro Truck Simulator hesabı da silindiği için Türkiye map haritası. Şu an map haritasını hani yani eski bıraktığım hale getirmeye çalışıyorum. O da olduğu zaman onun videosu gelecek, kanala boş kalmasın diye mecbur bu farming videosunu atmak zorunda kaldım. Gerçi çok iyi ki de atmışım yani, atmasaydım böyle bir mod göremeyecektim. Gerçekten çok başarılı bir mod. Ben size 4x4 bir mod tanıtacağım demiştim ilk Audi'den sonra galiba. Aynen. Niye tanıtamadım bulamadım arkadaşlar. Bulduysam atıyorum mod klasörünün içine arkadaşlar. Mod etkinleşmiyor. O yüzden ben de mecbur tosbağa. İyi ki mecbur kalmışım. Abi bu kadar güzel araba olmaz ya. İşte bu arada zaten kanalımız yaklaşık bir 50-60 aboneye ulaşmış. Buradan abone olan herkese ve bana destek çıkan herkese teşekkür ediyorum. Geçen Euro Truck, en son attığım Euro Truck videomuzda yani bölüm 3'te Eren arkadaşımdan bahsetmiştim. Ona teşekkür ederim etmiştim. Ve bir arkadaşımdan daha bahsetmiştim. Onun ismini unuttum diye söyleyememiştim. Kanal fotosuyla kanal profil fotosunu oluşturan şu an yeni intro yapan arkadaşımız da Ferdi, yani üçünü birden o yaptı. Bir önceki intromuzu Eren arkadaşımız yapmıştı. Bu seferki intromuzu Ferdi arkadaşımız yaptı. Ferdi Uyar arkadaşımız. Tam bir ETS hayranı, yani Euro Truck Simulator 2 hayranı. Beraber bir multide videoya girmeyi düşüneceğim. Düşüneceğim. Yani düşüneceğim. Ecem. Evet. Bu arada deniz fenerine doğru gidelim yavaştan, deniz fenerine. Düşüneceğim. Vaktim olursa Azdan Bayramı'nın ikinci günü bildiğiniz gibi gidiyorum. O vakte kadar hani boş vakitim olursa neden olmasın yani, düşüneceğim. <laughs> Ecem abi. Benim anaokulunda Ecem diye arkadaşım vardı ya. Aklıma geldi şimdi. Neyse böyle gidelim. Deniz fenerine doğru. Doğru. <laughs> Doğru. Arkadaşlar bu arada dilim dönmüyor bazen. Oo şimşek şimşek çakıyor, hayırdır? Neyse arkadaşlar deniz feneri yol gösterecek bize. Abi çok başarılı bir mod. Şuna bak ya. Baksana şu an şundaki ne bileyim eski meski araba ama baksana. Yani hani Audi'de bile böyle farlar yaktığınızda böyle beyaz bir hani çubuk gibi oluyor değil mi? Yani bunda olmuyor. Bunu direkt hani oyun orijinal arabasıymış gibi duruyor. Gerçekten çok başarılı mod ya. Ve boyutu da çok azmış. 8 MB mi 7 MB böyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Ben mod kullandığım sitenin linkini alta bırakırım. İstediğiniz modu, kamyon modu yok, tır modu yok, traktör modu, çekici modu yok, dorse demişim yani. Yükleme mod, yükle araç yani nasıl desem.
Abi aklıma gelmedi. <laughs> Anam anam anam, suya gitme. Tahıllarınızı yüklediğiniz o tanklardan bir sürü mod, yani arabalardan tut tırlara kadar mod var. Kepçeye kadar bile var yani acayip güzel modlar var. Scania mod yani Euro Truck Simulator kullandığınız tırların modları falan hepsi var. Şu aracımızı bir de kornayı göstereyim size. Çok güzel kornası var. Duymuşsunuzdur belki arkadaşlar. Şöyle ben bir geri geri park edeyim aracımı çok güzel bir şekilde o. Hop. Evet arkadaşlar, bir mod tanıtımının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka modlar istiyorsanız videonun altına like atmayı unutmayın veya yorum atmayı unutmayın. Başka bir hani mod aklınızda varsa veya size linki varsa bana atabilirsiniz yorum kısmından. Sponsor olmak isteyen arkadaşlarımız varsa yine altı yorumu bırakabilirler. İyi seyirler. Oyunsuz kalmayın dileğiyle. Görüşmek dileğiyle.